Mis gibi pazar keyfi yapıyoruz. Batı Toroslar'da, çam ağaçlarının altında. Çok şükür daha ne olsun. Allah bugünlerimizi aratmasın. Şehri Antalya'da büyüyenler, özellikle kale içerisinde Selçuklulardan kalma pek çok hatıratı göreceklerdir. Özellikle Sultan Alaaddin Keykubat'ın 1230'lu yıllarda yaptırdığı Yivli Minare gerçek bir şaheser ve şehrin simgesi ve sembolü. Tadına doyum olmayan bir şehir Antalya. Bununla birlikte şehri ilk defa Selçuklular Kıbrıs Kralı 1. Pierre'in elinden aldılar. 1207 yılında Sultan 1. Gıyasettin Keyhüsrev <clears throat> şehri ele geçirdi. Sancağı da kale surlarına diken ilk kişi bir Konyalı. O yüzden Antalya'da çok Konyalı var. <laughs> Tahmin ediyorum. Şehir sonra bir ara elden çıkar. 1216 yılında bu kez 1. Gıyasettin Keyhüsrev'in oğlu Sultan İzzettin Keykavus şehri Kudüs Kralı 1. Pierre'in elinden tekrar alır. Şehirde imaret hareketleri başlar, imar hareketleri başlar. Çok güzel yapılar yapılır. 1243 yılında maalesef Sivas'ta gerçekleşen Kösedağ Meydan Savaşı'nda Sultan 1. Alaaddin Keykubat'ın oğlu, Hunat Hatun'dan olma oğlu Sultan Gıyasettin Keyhüsrev Moğolların karşısında hezimete uğrar ve Anadolu Selçuklu Devleti fiilen yok olur. Moğolların eline geçer. Bir süre daha devam eder. Antalya'da yaşadıkları sürede Selçuklular arasında çok güzel izler bırakmışlar. Şehri dolaşırken her soluklandığınız köşede bunu hissediyorsunuz. Özellikle Sultan Alaaddin Keykubat çarpıcı bir şekilde hissediliyor. Peki Kemer'de bu dokuyu hissediyor muyuz? Antalya Kemer'de. Evet, hissediyorsunuz. Kemer'e gelirken Kemer 1'de Kemer'e girmeden orada jandarma karakolu ve jandarma lojmanları var. Hemen onun yan tarafından geçen patika yol sizi çok değil 2 dakika sonra en geç arkamdaki Av Köşkü'ne ulaştırıyor. Selçuklu Av Köşkü var aşağı arkada, düşünsene. Mis gibi. Kahvenizi alın, sırtınızı şu duvara dayayın. İzzettin Keykavus'u, 1. Gıyasettin Keyhüsrev'i ve Alaaddin Keykubat'ı düşünün.
Gerçekten bu anı yaşayın. Çok keyifli. Tavsiye ediyorum. Gönlünüzce bir gün olsun inşallah. Keyfinize bakın.